Selam arkadaşlar, videoya geçmeden önce bana abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Rose Solo Geliyor teaser videosu paylaşıldı ve biz Blink'ler heyecanla soloyu bekliyoruz. Çok harika bir şey çıkacağı zaten kesin. Ben de sizlere Rose Solo'da fark edilmeyen detayları göstereceğim. İlk önce teaser'ı izleyelim.
All my love is gone. All my love is gone. Now you're dead and gone.
Evet, gördüğünüz gibi Rose Solo'da çok güzel ama şimdi fark edilemeyen detaylara bakalım. Bu küvet Love Sick Girls'deki petrol dolu küvet, içinde Rose vardı, şimdi de küveti boşaltmışlar, bir anlamı olabilir ve solo Love Sick Girls ile bir bağlantısı olabilir, hatta Jisoo ve Lisa'nın soloları da Love Sick Girls ile bağlantılı olabilir. Ve Rose Love Sick Girls'de olduğu gibi burada da üzgün ve kavga ediyor gibi. Ayrıca bu sefer yanında Lauren yokken ayrılmış olabilirler ve Rose de yine üzülmüş ve sinirlenmiş olabilir. Ayrıca klipte gül yanma sahnesi var, bu da onunla alakalı olabilir. Bunlar birkaç teori, fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, bay bay.